Çek, şimdi biz bunu başımıza belayı aldık. Giriştik bir işe ama bunu nasıl yapıyorduk? Kanalı mı buna geçiriyorduk? Bunu mu kanala geçiriyorduk? Nasıl oluyordu bu?
Kirvem benim yine iş başında.
Bir sıkıntı var abi bu işte.
İnce dokunuşlar yapıyor şu anda.
Bak bak. Gelmiyor. Niye gelmiyor? Halledeceğiz. Bir gün her şeyi halledeceğiz. Nasıl bak kaslı kollarımla onu çektim.
Evet, Kirvem kaslı kollarıyla yay yerine getirdi.
Bak. Tertemiz. Şimdi sen dedin ya bu üst o alt diye. Ben dedim ki ikisi de aynı.
Evet.
Bak bu da aynı mesafeye geldi, bu da aynı mesafeye geldi.
Evet.
Şimdi bu raylarını biraz bayağı beklemiş herhalde. Bu tozlu. Ray düzgün çalışmıyor. Şimdi önemli olan kanalları oturtturabilmek. Hop, oturtturduk mu ne? Oturtturduk.
Evet, şu anda Kirvem kanalları oturtturuyor.
Bak şimdi dur, bu biraz geride kaldı. Hop. E bak bu da 0 0, o da 0 0. Ne oldu?
Usta adamın hali başka ya.
Yok, ben usta değilim. Ben bilir kişiyim. Ustalar yorum yapıyor sadece. Orada yorum yapıyor, konuşuyor. Bak şimdi benim özel vidamla vidalıyoruz. Vidaları adamlar kaybetmiş, sana vida vermemiş. Ben bu vida için 500 lira keserdim. Ya Deniz, ben bu matkabı, bu şarjı kullanmasını bilmiyorum. Bana gösterir misin? Nasıl kullanıldığını?
Olur mu ustam, öyle olur mu? Sen bu işin pirisin.
Şimdi pastacılığa da çekeceğim seni dolaba.
Kesinlikle.
Yanacak.
Kirvem benim ya.
Tamam. Çalışmasında var mı problem? Rayını hallettik. 0'a 0 tertemiz. Bu tarzda dolap 1500 liraya kurulur. Çek dolabı, çek ben de.